Merhaba arkadaşlar, Ürgüp'teyiz. Antika Pazarı'nda çekimlerimiz devam ediyor. Erol Bey'in tezgahına geldik. Erol Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erol Bey. Şu an elinizdeki nedir Erol Bey?
Elimizdeki şu andaki böyle büyük otellerde dekor amaçlı olarak kapı kilidi.
Kapı kilidi.
Evet, el yapımıdır. Dekor amaçlı güzel bir işçilik var. Sanatın en güzellerinin örneklerinden bir tanesi.
Yani çok kapı kilidi gördüm Erol Bey'de, böyle bir kapı kilidi hiç görmedim arkadaşlar.
Evet. Evet. Bu sanat.
Çok enteresan. Gerçekten bir sanat.
Evet.
Çok çok ince bir fikir.
Bu da evet. Bu da bizim Osmanlı tarzımız var mesela.
Şöyle alalım bunu. O Osmanlı'dan kalma.
Evet, Osmanlı tarzımız var. Kapı kilitlerimiz. Bu da basit ama. Çok bir zorlama değil. Mesela bu sandıkta olur, sandıkta kilitleyebilirsiniz.
Ha, sandık falan.
Evet, kapı için olmaz.
Kapı için olmaz o. <laughs> Güvenli değil.
Güvenli değil.
<laughs>
Ama tarz olarak değişik modelleri var. Bunların da daha kabaları, daha işlemeli olanlar var mesela. Onlar gerçekten ülkemizde yani doğamızın, geçmişin izlerini yaşatan çok güzel narin ürünler var.
Evet, gerçekten antika pazarını gezince ben de bayılıyorum. Gerçekten ah bu da mı varmış diyorum.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle tezgah gezerken şu dikkatimi çekti. Dedim ki bu bir kek kalıbı. <laughs> Erol Bey dedi ki hayır, ne Erol Bey?
Bu bildiğimiz fes kalıbı.
Fes kalıbı.
Evet, Osmanlı'dan kalma.
Fes de gösterelim.
Evet, fesi de gösterebiliriz. Şöyle şu şekil.
Erkeklerin kullandığı.
Evet, erkeklerin kullandığı kalıp olarak kullanılır. Bunlarda daha çok fes kalıplarında Osmanlı'nın son dönemlerinde genelde tahta olur. Ama dervişlerin kullandığı tarzlar bu modellerdir.
Bunu dervişler kullanıyor bu modelleri.
Evet, dervişli tarzı modellerdir. Mesela şu mesnevi tarzı ama eski.
Evet, eski. Sizin tezgahınız gerçekten çok ilgi çekici.
Çok eski. Evet.
Çok ilgimizi çekti. Bir de şurada bir kadınların taktığı fes var Erol Bey.
Evet, fes var.
Onu görmek istiyorum.
Şimdi bu biraz zengin bir bayan fesi.
Çevirelim şöyle ekrana da doğru. Üstündekiler gümüş değil mi?
Gümüş değil. Düşük ayar altın olur.
Öyle mi?
Evet, genelde düşük ayar altın olur.
Allah.
Bazıları da normal pirinç olur.
Bu kaç seneliktir Erol Bey?
Bu yaklaşık olarak 100-110 yaşında.
110 yaşında bir fes.
Evet. Evet.
Eskiden bizim de bir komşumuz vardı. Fesline ne derdik? O zamanlar ben çocuktum. Lakabını da öyle takmıştık. Fesli nene diye. En son fesi takan nene oydu. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ondan görürdük biz. Aa, bizde fesle mi takılırmış derken demek ki bizim kültürümüzde de böyle bir şey var.
Evet. Aynen.
Fes takılıyormuş burada da, Anadolu'da da arkadaşlar. Tabii günümüzde kaybolmuş ama gerçekten çok güzel, şık bir şey.
Aynalı takılır. Evet. Bu eski, bak şu eski, şu da Osmanlı'nın daha süslü olanlarından bir tanesi.
Şöyle alalım bunu da. Daha süslü. Daha geliştirmişler onu da.
Geniş, evet.
Ama bu fes hep varmış ya.
Biraz daha kendi gelişmiş. Var. Eskiden beri vardı. Önce de evet.
Aksesuar.
Mesela daha doğrusu şöyle bir şey yapalım. Uzun yaşlı ninelerimiz olurdu.
Hı hı.
Gerdanlık olurdu onlarda.
Evet.
O gerdanlıklar genelde %90, %99 diyelim kehribar olur.
Kehribar.
Evet, eskiden guatr hastalığı yoktu.
Çok heh.
O da bir örnek şu. Onu da
Evet, güzel bir konuya denk geldiniz. Kehribarın çok faydaları varmış.
guatr, evet, evet.
Ben de yeni öğrendim onu.
Bak, eski 130 yaşında ninelere kalma. Gerçek bir.
Bunu boşuna takmamışlar.
Boşuna takmamışlardır.
Demek ki ne diyoruz? Sağlık açısından da çok faydalı.
Sağlık, evet, evet.
Kehribar arkadaşlar araştırabilirsiniz.
Ama çıkartmamak şartıyla. Yok 5 gün takayım, 10 günde çıkarayım, öyle o çıkmayacak.
Çıkmayacak hiç. Evet.
O vücuda işlemesi lazım.
Annem de aldı bir kehribar, ondan biliyorum.
Evet.
Annem hiç çıkarmıyor.
Heh, çıkartmaması lazım. Gümüş. Gümüş de şu anda moda olarak 900-925 olarak kullanılıyor. Gümüş hiçbir zaman düşük ayar kullanılmaz. Gümüşün özelliğini de söyleyeyim. 1050 ayar kalitesinde bir gümüş kazaziye deriz biz bunu. Kesinlikle sağ ele takılmaz. Sol ele takılır.
Aa, Allah.
O alanda çünkü kalp sol tarafta olduğu için kan dolaşımını o alanda olduğu için kızarıklık ya da çok aşırı derecede kaşınma olursa kanda pıhtılaşmayı ispatlar bunu. Gümüşün özelliği odur.
Allah Allah. Gümüş. Sol ele takılacak, bilekte olacak.
Evet. Evet. Aynen. O sistem. Çünkü kanın pıhtılaşmasını gösteren tek şey 1050 ayar gümüşlerdir.
Neler bilmiyor. Tabii eskiden bilmiyorlardı. Böyle yöntemlerle, kehribarla, gümüşlerle kendilerine de bir şey bulmuşlar.
Eski insanlar biliyordu. Evet. Evet.
Böyle bir sağlıkla ilgili bir çözüm bulmuşlar.
Aynen. Aynen. O şekil.
Ve doğru da çözümler.
Eski çözümler her zaman iyidir.
Evet, evet.
Ama şimdiki nesilimizde gidip de oyun şeyden marketten basit ürünler alıp bileklik alıp mesela bir bakır alıyor.
Doğal çözümler.
Bakırın karışımının ne olup olmadığını bilmiyor. Ha bakırın evet.
Sağlıklı mı değil mi bilmiyoruz.
Dövme bir bak evet.
Belki çok sağlıksız bir şey var.
Dövme bir bakırın vücuda çok faydası var. Gün boyu yorgunluk ne varsa eğer bileğinizde bir güzel dövme güzel bir bakır varsa eve gittiğinizde çorabınızı çıkarttığınızda 5 dakika yürüyüş yapacaksınız.
Hı hı.
Bütün o kötü enerji atılır.
Allah Allah. Çok güzel. Evet Erol Bey, şimdi başka yerlere de geçelim. Şöyle. Bunu anlattık biraz önce.
Evet.
Şu nedir?
O mürekkeplik divitlikleri.
Şu ocağa benziyor ama. Ocak gibi.
1900 yok divitlik, mürekkeplik.
Aa.
Evet. 4 alan bölümü vardır. Alt kaideleri kartal başlıdır. Üst kat kaideleri kuş bakışlıdır.
Ay ne kadar bir ince bir işçilik var.
Evet.
Şöyle gösterelim de arkadaşlar.
Dökümdür ama eşi benzeri öyle sıradan bir parça değil. Ayaklar da gerçek kartal ayakları.
Kartal ayakları yapılmış. Ne kadar muhteşem bir işçilik var gerçekten.
Evet.
Bu kaç yıllıktır?
Bu yaklaşık 110 yaşında Avrupa ürünü ama bu.
Avrupa ürünü, Avrupa'dan gelmiş.
Evet. Avrupa'dan gelme.
Valla çok güzel ürünleriniz var Erol Bey.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Mesela şöyle bir ürün de bir parça size söyleyeceğim.
Tezgah anlat anlat bitmez. Bir şey daha söyleyin.
Şimdi Osmanlı'da bayanlarımız pek savaşmazdı. Selçuklu döneminde savaşırlardı.
Hı hı.
Bu bayan bileklik.
Aa.
Gelen kılıcı durdurmak için.
Ay çok enteresan.
Evet. Ama şu anda kadınlar sadece bu bayanlara aittir.
Kadınlar mı kullanıyormuş bunu? Kadınlar kullanıyor sadece.
Evet, küçük bileklik olduğu için genelde bayanlara olur.
Aa, evet. Bana olur mu? Bakın deneyelim şöyle Erol Bey.
Gelin kılıcı <laughs> şöyle deneyelim.
<laughs> Bende de bilek.
Evet.
Kesinlikle.
Gelen kılıcı durdurur, diğer elle de kılıç.
Kılıçlara göre kalkanım arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Gelen şu elle de kılıç sallıyorsunuz.
Ha.
Şunu kılıç durdurup evet.
Hem savaşıyoruz, orada da kendimizi koruyoruz.
Evet. Şimdi günümüzde artık sosyete <laughs> olduğumuz için bu şeyleri pek önemsemiyoruz.
Tabii çok eski adetlerde kullanılan materyaller bunlar ama günümüze kadar bu şekilde gelmiş ve bizler de öğrendik en azından.
Evet. Evet. Aynen. Mesela barometre. Barometre Osmanlı Avrupa tek yapmadı. Osmanlı beraber yaptı iş. Ama bir örnek bu.
Osmanlıca yazılı.
Osmanlıca yazılmış. Çok çok güzel. Diyorum ya, tezgahınız gerçekten de bitmez.
Teşekkür ederim.
Muhteşem bir tezgahtayız arkadaşlar. Bu videoyu belki ikiye böleceğim çünkü uzun olacak. <laughs> Ama paylaşmaya kesinlikle değer. Arkadaşlar iki parçada paylaşacağım bu videoyu. Muhteşem. Gerçekten bitmiyor. Çok güzel tezgahınız var. Gerçekten Erol Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu ilgi çok önemli.
Çok sağ olun.
Bu bilgi bize lazım.
Tekrar görüşeceğiz sizinle. Ben her ayın ilk pazarı buradayım.
İnşallah. Tamam.
Tekrar görüşeceğiz.
Görüşürüz inşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.